Coinpara YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Hande Sarıoğlu. Bugün 21 Ekim 2021 Perşembe. Coin Haber'de kripto piyasasına dair öne çıkan başlıklarla karşınızdayız. ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'na yaptığı ETF başvurusu konusunda onay bekleyen şirketlerden olan dijital varlık yatırım firması Valkyrie Investments, borsa yatırım fonunun listelenirken temsil edileceği kısaltmayı değiştirdi. Yeni adı BTFD olan kısaltma ise kripto paranın dipten alınması manasına geliyor. Fitch Ratings, Tether gibi stablecoin'lerin kısa vadeli borç piyasalarında etki için geleneksel para piyasası fonlarına rakip olabileceğini açıkladı. Fitch Ratings'e göre Tether gibi istikrarlı paraların hızlı büyümesi, ticari kağıt gibi kısa vadeli menkul kıymetler piyasaları üzerinde her zamankinden daha büyük bir etki yaratıyor. Derecelendirme şirketi bir notta önümüzdeki birkaç yıl içinde stablecoin endüstrisinin ticari kağıt sektöründeki nüfuz için potansiyel olarak geleneksel para piyasası fonlarına rakip olabileceğini söyledi. Fitch, yatırımcıların tokenlara olan güvenini kaybetmesi durumunda stablecoin'lerin ticari kağıt piyasaları içinde yıkıcı olabileceği konusunda da uyardı. ABD'de vadeli sözleşmelere dayalı Bitcoin ETF'inin kabul edilmesinden sonra en büyük kripto paranın yükseliş hareketi devam ederken bu ETF başvurularını yapan şirketlerden biri olan Invesco'dansa beklenmedik bir hareket geldi. Varlık yönetim firması Invesco, Bitcoin vadeli ETF başvurusunu geri çekti. Şirket bundan sonra Bitcoin vadelerine dayalı bir ETF sunmayacağını duyurdu. Kripto varlıklarla ilgili son günlerde sıkça açıklama yapan ülkelerin arasına Rusya da katıldı. Geçtiğimiz günlerde Rusya Maliye Bakan Yardımcısı Alexey Moiseev, hükümetin kripto para ticaretine Çin tarzı bir yasak getirme planının söz konusu olmadığını söylemişti. Rusya Federasyonu Dışişleri Bakan Yardımcısı Alexander Pankin de bir açıklama yaptı ve Rusya'nın uluslararası rezervlerinde bulunan Amerikan doları payını azaltma planlarını tekrarladı. Dışişleri Bakanı, ABD doları hem ulusal hem de bölgesel diğer para birimleriyle ve gelecekte muhtemelen bir tür dijital varlıkla değiştirilebilir dedi. Coin Haber'in bugün de sonuna geldik. Günün en sıcak ve güncel haberlerini öğrenmek için Coinpara YouTube kanalından bizi takip etmeyi unutmayın.